Çayırbaşı'ndan, e, Sarıyer Tüneli'nden Çayırbaşı'na çıkış yaptınız. Bakın buradan çok rahat, bu sağ taraftan çok rahat Sarıyer tünele bağlantı yapılabiliyor. Aylardır bu ağaçları dikmeye çalışıyorsunuz. Ve güzel kardeşlerim, şu betonu kırsanız, burayı kırsanız, zaten fazla bir e, sirkülasyon yok. Bunu kırsanız, vatandaş buradan geçse, şu betonu alsanız, vatandaş da buradan geçse ve şuradan giriş yapıp şu tünel yoluna çıksa, buradan da tünele doğru devam etse Sarıyer tüneline ne olur? Yazıktır ya. Bakın bu ağaçları dikiyorsunuz, yarın gün diğer bir kişi gelecek kesecek. Bu kadar açık bir alan ve kocaman bir alandan çok rahat şuradan tünele bağlantı yapılabiliyor. Ama yaptığınız e, bu çalışmayı lütfen kontrol edin. E, yazıktır. Bu ağaçlar tekrar kesilecek. İstanbul'da bunun gibi birçok yer var. Şu betonu alırsınız, vatandaş karşıya geçer ve yoluna devam eder. Sarıyer'e gidecek adam boşu boşuna Çayırbaşı'ndan sahile gidip Sarıyer'in sahil girişini şey yapmaz, sıkıştırmaz. Adam Kilyos'a gidecekse Sarıyer Tüneli'ni üç dakikada geçip Kilyos yoluna devam eder. Yani trafik rahatlayacak. İnsanlar daha kısa sürede ulaşacağı yerlere ulaşacak. Boşu boşuna hiç olmayacakları yerde trafiğe sokuyorsunuz insanları. Kolay gelsin.